Açıklamaları bu şekilde. Dini eğitim veren e, Ensar Vakfı gibi vakıfları nasıl tanımlayacağız biz bilmiyoruz. Uzmanına soralım efendim. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay yayın konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz. İyi yıllar dileyelim öncelikle. Yılın ilk günündeyiz ama bakanın iki haftada bir değişen açıklamalarıyla karşınızdayız. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yıllar diliyorum ben de sizlere, tüm izleyicilere.
Teşekkürler. Ee, Sayın Bakan der ki Yusuf Tekin, bunları neye dayanarak bir cemaat tarikat olarak değerlendirebiliyorlar, kodluyorlar diyor ama içinde protokol imzalananlara baktığımızda, Ensar Vakfı'nı gördüğümüzde başka nasıl kodlamalıyız? Eğitim İş Genel Başkanı olarak siz neler söyleyeceksiniz?
Aslında siyasi iktidarın uzun zamandır sürdürdüğü genel bir politika bu. Yani çark politikası diyebiliriz buna. Neden böyle tarif ediyorum? Çünkü eğer tepkiler gelirse, zor durumda kalınırsa buradaki yöntem ya suskunlukla unutturmaya çalışıp geçiştirmek ya da gelen tepkiler doğrultusunda inkar etme politikası. Yani duruma ve zamana göre ve gelen tepkilere göre söylediklerinden çark etme politikası. Ama bu şunu anlamına gelmiyor. Tamamen geri adım attıkları ve bundan vazgeçtikleri anlamına gelmiyor. Uygun zaman ve uygun koşullarda bu söylediklerine yine cüret edecekleri anlamına geliyor. Bakın Serap Hanım, cüret etmekle cesaret etmek arasında çok önemli bir fark vardır. Cesaret gerçekten akılla bağlantılı bir şeydir. Yani akılla akrabadır tabiri caizse. Ama burada bir cüret etmek var. Neye karşı cüret etmek var? Sorumlu olduğunuz alana karşı cüret etmek var. Neye karşı cüret etmek vardı? Cumhuriyet devrimlerine karşı cüret etmek vardı. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın işi nedir diye sorsak, sorumluluğu nedir diye sorsak,
Ee, Sayın Özbay, şu da dikkatinizi çekmedi mi değerlendirirken, bunu da dikkate alırsak, yani neden iki hafta bakan yanlış anlaşıldığını açıklamak için iki hafta bekledi? Hemen bu haberler olduğunda düzeltseydi eğer yanlış anladıysak biz.
işte o nedenle çark politikası diyorum. Gelen tepkilere ve ortama göre ya suskun kalarak unutturmaya çalışmak, baktı ki suskun kalarak unutturulabilecek bir şey değil. Tepkiler devam ediyor. Eğitim İş başta olmak üzere birçok kurum bununla ilgili suç duyurusunda bulunuyor ve anayasa olarak da çok net temel kanunlar ve uluslararası normlarda kabul ettiğimiz bütün hukuki normlara aykırı bir söylem olduğunun kendisi de farkında ve muhtemelen ki biliyorsunuz atanma kriterlerimizde artık liyakattan daha çok sadakatin hakim olduğunu biliyoruz. Buradan da bir uyarı aldığı görülüyor. Uygun koşulların oluşmadığı, o nedenle bu söylemin şu anki mevcut hukuka, mevzuata göre uygun olmadığı anlamına da geliyor. Bakın siyasi iktidarın ifade ettiği bir söylem var. Nedir o? Türkiye yüzyılı ve kültürel bir hegemonya. Bu söylem Cumhurbaşkanı'nın da söylemi. Yani kültürel anlamda bir dönüşümü sağlayamadıklarını ifade etmişti. Bu kültürel hegemonya nasıl sağlanacak? Kültürel hegemonya eğitim aracılığıyla sağlanacak.
Cemaat ve tarikatların yıllardır bu ülkede e, izlediği bir taktik yöntem olarak ne kadar küçük yaşta çocuklara ulaşırsanız oradan bir potansiyel mürit devşirebilirsiniz. Ama siyasi iktidar şunu görüyor: ne yaparsa yapsın. En son Suudi Arabistan'da yapılmak istenen Süper Kupa finalinde de gördük. Ne yaparsanız yapsın, burada Atatürk'ten ve Cumhuriyet'ten yana toplumun çok büyük bir kesimi var. Yani istediği kültürel hegemonyayı, ortamı tam olarak sağlayamadığı zaman bu sefer öncelikle bununla ilgili zemin yokluyor, söylemlerini cüret ediyor tabiri caizse, ama bakıyor ki tepkiler gelirse ya suskun kalarak unutturmayı seçiyor ya da inkar etmeyi seçiyor. Şimdi bakanın söylemlerini siz yan yana verdiniz. Kendisi kürsüden demedi mi? Sizin tarikat ve cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz topu topu onu geçmez. Bize hizmet ediyorlar ve teşekkür ediyoruz ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz söylemi kendi söylemi. Bunlar tarihe not edildi.
Sayın Özbay, aslında yeni açıklamasına baktığınızda da oradaki cümlesi de önemli. Siz neye dayanarak tarikat olarak, cemaat olarak yaftalıyorsunuz bu kurumları dedi. Yani aslında çok da geri adım atmış da sayılmıyor.
Evet, yani aslında söylediği sözde biraz hafifletme vardı. Yani buradan biz onu biraz daha aslında bu cüret ettiği şeyi daha cesurca söylemesinin önünü açmaya çalışalım. Yani bu protokollerin sayısı ondan fazla ve bunların büyük bir çoğunluğunun tarikat ve cemaat bağlantılı olduğunu kendileri de çok çok iyi biliyor. O nedenle diyorum ki Milli Eğitim Bakanlığı aslında anayasa olarak da tarif edilen, yasalarla tarif edilen asli görevini ihmal ediyor, yapmıyor ve bu kurumlara devrediyor. Ve bu kurumların büyük bir çoğunluğu da evet tarikat ve cemaat bağlantılı. Yani burada şunu görmek lazım, kendisinde bildiği ilim yaymadan var, ensardan var. Bunların aslında kimlerle bağlantılı olduğunu herkes biliyor. TÜGVA var en başta. Yani Cumhurbaşkanı'nın ailesinin birçok ferdinin başında olduğu kurumun bugün tarikat ve cemaatlerin adeta bir çatı örgütü olduğunu aslında kamuoyunun tamamı biliyor. Bakan söylediği sözün arkasında dursun ve daha da doğru ve gerçek bir şekilde bilgileri kamuoyuyla paylaşsın. iki bin yedi yüz dokuz protokolün neden tamamı Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde açık ve şeffaf şekilde yayınlanmaz? Bu kurumların büyük bir çoğunluğunun neden amaçları arasında özellikle dini amaçların olduğunu çok net kendi sitelerinden de bulabiliriz. Ve Serap Hanım, şöyle çok tehlikeli bir şeyden bahsediyoruz. Bakın şu anda bakanlıklarımız ve birçok yapı maalesef tarikat ve cemaat koalisyonları haline dönüşmüş durumda. Bakın bu tarikatların yapılanmalarına baktığınızda hani tek din, tek mezhep diyoruz ya, aslında tek din, tek mezhebin içerisinde de farklı yapılanmalar olduğunu görüyoruz. Yani bir mezhebi farklı farklı tarikatların tarif ettiğini, hatta yeri geldiklerinde birbirlerinin ibadethanesine bile girmeyen yapılar olduğunu biliyoruz.
İleride bakın bu yapıların devletin içerisine bu şekilde sokulması, hani diyorlar ya paralel devlet, çok daha tehlikeli bir şeyin zemini olacak. Çünkü bu tarikat ve cemaatlerin çatışması devlet içerisinde de aslında ciddi sorunları beraberinde getirecektir.
Sayın Özbay, biz on beş Temmuz darbe girişimini yaşadık.
Osmanlı'da
Ee, yine bir tarikat cemaat örgütlenmesiydi. Sonra terör örgütü olarak adlandırmaya başladılar ama biz en başından zaten herkes uyarmıştı, aklı baki olan herkes. Ee, geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı duyurdu. dört yüz elli FETÖ üyesine daha operasyon yapıldı. Bunlar yine devletin içindeki isimler ama hala biz cemaatleri savunmaya devam ediyoruz.
bakın üzerinden kaç yıl geçmiş hala FETÖ bağlantılı kişilerin olduğunu ve bunların devletin önemli kurumlarında, güvenlik gibi önemli kurumlarında olduğunu devletin yetkilileri kabul ediyor. O dönemlerde en çok yol yürünen yapı FETÖ'ydü. Yani FETÖ diğer tarikat ve cemaatlerden çok çok daha ön plandaydı. Uluslararası bağlantıları vardı. Şu anki durum inanın bundan çok çok daha tehlikeli. Yani tehlikeyi anlatmak için bunu örneği veriyorum. Çünkü şu anda tamamen bunların bir koalisyonu var. Tüm kamuoyu ne diyor? İşte Sağlık Bakanlığı'nda şu cemaat ve tarikat hakim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda şunlar var. Adalet Bakanlığı'nda bunlar var. Bunları birçok kamuoyunda birçok kişi konuşuyor. Bu Bu tarikat ve cemaatlerin çatışması, yarın bu paralel devlet yapılanması bu ülkenin başına çok daha büyük belalar açacak. Osmanlı'dan ders çıkarmadınız. Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerinden anlamadınız. on beş Temmuz'dan da mı hiçbir şey anlamadınız? O zaman Serap Hanım şunu cesurca söylemek lazım. Demek ki ne kandıran vardı ne kandırılan vardı. Bile bile birlikte bir yol yürümek vardı. Bugün de Milli Eğitim Bakanı bunu cüretkar bir şekilde ifade etmiş. Türkiye Cumhuriyeti'ne, anayasasına, Cumhuriyet'in devrimlerine şu anda hala bizim eğitim öğretim birliğimiz, tekke ve zaviyelerin kapanması yasalarımız, bunların hepsi hala yasa olarak mevcut değil mi Serap Hanım? Bunlara açık bir meydan okuma yok mu burada? Ama şimdi dediğim gibi bu çark politikası, tepkiler geldiğinde önce bir suskun kalalım. Belki unutulur, belki üzerine gidilmez. Devamında eğer üzerine gidiliyorsa burada bir inkar edelim. Bakın inkar ediyor şu anda, diyor ki nereden çıkartıyorsun? E sen söyledin kürsüde. E biz biliyoruz ki daha fazlası. Neden çark ediyorsun? Çünkü biliyoruz ki bu çark etmenin sebebi Serap Hanım, artık bütün cumhuriyetçiler bu yılda çok daha cesurca üzerine gitmeli bunun. Burada biz çok daha cesur davranmalıyız. Burayı yalnızca eğitim, bilim ve pedagoji açısından değerlendirirsek eksik bırakırız.
Ne yapılmalı?
Cumhuriyetin devrimlerine
Sayın Özbay, sanıyorum ailelere de büyük iş düşüyor bu noktada. Çünkü görevden alma çağrılarına rağmen bakan hala koltuğunda oturuyor. Anladığımız kadarıyla da bir hamle yapılmayacak bu söylemlerinden dolayı kendisine. E, ailelere iş düşüyor o zaman. Çünkü baktığımızda biz daha önce de bu konunun üzerine gitmeye çalıştığımızda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği, bunların hiçbiri eğitimde bir protokol imzalanmıyor bu isimlerle ya da protokolü bırakın okula girişlerine bile izin verilmiyor ama bu cemaatler cirit atıyor.
Şimdi biz Eğitim İş olarak ne yapacağız? Bütün yaptıklarını deşifre edeceğiz. Sizler aracılığıyla kamuoyunda bu konuda duyarlı bütün ilerici kesimlerin medya organlarında desteğiyle beraber biz bütün yaptıklarını kamuoyuna deşifre edeceğiz. Çünkü bunların görünmesini istemiyorlar. Burada aslında tarikat ve cemaatlerin küçük yaşta çocuklarımıza ulaşmasına Milli Eğitim Bakanlığı eliyle bir aracılık yapılıyor. Bir potansiyel mürit oluşturma, tarikat ve cemaatleri yardımlaşmanın, dayanışmanın, o desteğin önemli kurumları, onların tarifiyle sivil toplum. Aslında bu kavramların bile dilimize nasıl dolaştığına bakmak lazım. Aslında doğru kavram nedir? Demokratik kitle örgütüdür. Sivil toplum kavramı tam da bu tarz yapıların üstünü örtmek için kullanılmış bir yapılanmadır. Ne sivil topluluğundan bahsediyorsunuz? Orada bir demokratik bir işleyiş var mıdır? Kişilerin özgürce fikrini beyan ettiği bir ortam var mıdır? Cumhuriyet neden kurulmuştur? Kimse kimsenin efendisi olmasın. Şıhlık, şeyhlik, beylik, bu tarz ünvanlar ve böyle bir kast sistemi toplumda oluşmasın diye vardır. Yurttaşlık bilinci her yurttaşın eşit olduğu kavramını oluşturmak için vardır. Ama soru çok basit, cevap da çok basit. Şimdi bir kişi basit bir soru cevabı evet ve hayırken iki farklı cevap verebilir mi? Demek ki birinden biri kesinlikle yalandır. Birinden biri aslında doğruyu yansıtmıyordur. Diğerindeki de doğruyu yansıtma oranı ne kadar olduğunu da hepimiz biliyoruz. Şu anda maalesef ki ülkemizin birçok kurumu, Cumhuriyet'in kurumları, tarikat ve cemaatlerin koalisyonları haline dönüşmüştür. Bu da ülkemizin geleceği açısından çok tehlikelidir. Şu anda tüm velilerimize, ilerici tüm kamuoyuna düşen sorumluluk, tarikat ve cemaatlerin yaptıklarını okullarda bu fiili işgali deşifre etmektir. Kamuoyuna gerçek yüzlerini göstermektir. Bakın biz bunun örneğini gösterdik. Karaman'da edebiyat dersini.
Peki dinleyen ailelerimiz için e, Sayın Özbay, o örneğinizi de alacağım ama dinleyen ailelerimiz için bugün tabii izinli birçok ebeveyn de bizi dinliyor bugün. Yeni yıl ertesi olduğu için birçok insan işe gitmedi. Önemli bir yayın, önemli bilgiler paylaşıyorsunuz. Nereye başvursunlar? E, çocuğunun yanlış bir eğitim aldığını düşünen bir aile nereye başvurabilir? Yol göstermek anlamında somut bir şekilde anlatalım.
Şimdi bakanın son açıklamasında da bakın şunu söylüyor. Diyor ki bunların tamamı gönüllülük esaslıdır. Kimseyi zorlamıyoruz. Bir kere tüm velilerimiz, tüm kamuoyu şunu bilmesi lazım. Hiçbir protokol kapsamında velilerin izni ve onayı almadan çocuklarla beraber, öğrencilerimizle beraber herhangi bir faaliyet yürütülemez. Ama maalesef ki alandan aldığımız bilgiler fiili bir durum yaratıldı. Yani tabiri caizse fiili bir işgal oluşturulduğu yönünde. İzin ve onay alınmadan bu tarz yapılarla çocuklarımızın bir faaliyetin içerisine dahil edilmeye çalıştığını görüyoruz. Hatta derslere bile sokulmak istendiklerini görüyoruz. Sohbet adı altında pansiyonlara, yurtlara dahil edildiklerini görüyoruz. O zaman biz de velilerimize diyoruz ki bir, sizin izniniz ve onayınız olmadan yapamazlar. Öğretmenlerimizden izin almadan ki öğretmenlerimiz de asla derslerini veremezler. Bakın bu anayasal anlamda da bir ihlaldir. Eğitim hakkının gaspıdır.
Öğretmenlerimiz, üyemiz olsun olmasın, eğitim çalışanları ve velilerimiz yaşadıkları tüm durumu eğitim işte ve bu kurumda, bu konularda duyarlı bütün kurumlarla paylaşabilir. Çünkü bunlar açık bir suçtur. Bu suçun üzerine de biz de cesurca gitmek zorundayız. Yani Cumhuriyetçiler iki bin yirmi dört yılında Türkiye yüzyılı deyip de Cumhuriyet kelimesini kullanmaktan imtina edenlere karşı bugün Cumhuriyet'in okullarına tarikat ve cemaatleri dahil ettik. Daha fazlasını yapacağız. Teşekkür ediyoruz cüretini gösterenlere karşı cesurca buradaki yaşananları deşifre etmeli ve bunların üzerine hem örgütlü hem birlikte hem de hukuki olarak gitmek durumundayız. Yani çocuklarımızı şu anda görünen o ki yalnız cemaat ve tarikatların elinde değil, bugün maalesef ki üzülerek söylüyorum, çocuklarımızı korumakla görevli olan, onların çağdaş eğitimden sorumlu olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamalarından ve yarattığı fiili duruma karşı da korumak durumunda olmak zorunda kalacağız. O nedenle çocuklarımızı yakından takip edeceğiz.
Peki. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, teşekkür ediyoruz yayına katkılarınız için. Çünkü önemli bilgiler, çocuklar geleceğimiz ve nasıl eğitim aldıklarının takipçisi olmak zorundayız. Özellikle vatanına, milletine bağlı evlatlar yetiştirmek istiyorsak, başkomutanına, kurucusuna ihanet etmeyecek evlatlar yetiştirmek istiyorsak tabii ki oldukça önemli, hassas konular bunlar ve sanıyorum velilerin daha çok takipçisi olması gerekiyor eğitimcilerden ziyade. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkürler efendim. Devam ediyoruz. Çocuklar.